Videoya geçmeden önce eğitim hakkında birçok videolar çekiyorum. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Faruk Dursun. Bugün sizlerle beraber e, WhatsApp hesabı, yani karşıdaki kişilerin WhatsApp'ını nasıl kapatırsınız, nasıl silersiniz, onun anlatımını yapacağım arkadaşlar. Kötü amaç için kullanmanızı gerçekten tavsiye etmiyorum. Hani herhangi bir e, zor durumda ya da herhangi bir mağduriyet durumunda kullanabilmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü yapacağınız işlemde herhangi bir mesuliyet ya da sorumluluk kabul etmiyorum. Bu sonuçta bir açık mı yoksa e, WhatsApp'ın getirdiği ya da WhatsApp'ın kendi gizlilik politikasına e, uyumlu olan bir yasa mı onu bilmiyorum. Ben açık olarak düşünüyorum çünkü gerçekten böyle bir saçma bir şey olamaz. Hani her insanın böyle düşünüp yapabileceği bir türden bir şey bu. O yüzden gerçekten böyle kötü amaç için kullanmanızı gerçekten tavsiye etmem. Ee, o yüzden hızlıca hemen videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey e, bir tane Gmail hesabı. Gmail hesabı e, kurun, varsa da kullanın. Önceden kullanılmaması önemli. Yani önceden kullanılmamış olan bir Gmail adresi bulursanız sizin için daha iyi olur. gmail nokta com yazıyorum arkadaşlar direkt. Gmail'e gireceğim fakat burada hata verdi. Çünkü çerezler e, izin vermem lazım. Çerezlere bir dakika. Yeniden yükle. Tamam. Şu an girdim. Aynen. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey bir tane e, mail atacağız. Mail atacağız. Yapacağımız şey aslında çok basit. Gmail'den mail oluştur kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından e, kime diyor. Buradan support altta zaten var. Support at support nokta com, support at support nokta whatsapp nokta com. Buraya ne yazıyoruz arkadaşlar? İşte yardımınız gerekiyor yazıyoruz. Tam büyük harflerle. Altına da merhaba WhatsApp ekibi kapatılmasını istiyorum. Bunu yazıyoruz arkadaşlar. Ardından direkt göndere basıyoruz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Direkt gönder diyoruz. Yaklaşık bir beş on dakika sonra bir tane mail gelecek bize WhatsApp'tan. Buraları keseceğim zaten, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, ardından böyle bir mail geliyor size hemen bir beş on dakika sonra, o kadar bile sürmüyor. Aşağıda diyor ki arkadaşlar, e, işte falan filan bir şeyler söylüyor. Onları işte cihazın kaybolması durumunda altı haneli S M S falan filan bir şeyler diyor. E, bunu okumanıza gerek yok. Bu saçma bir şey. E, arkadaşlar bunları yaptıktan sonra E, yapacağımız şey şu arkadaşlar. Yanıtla diyoruz. Hani mesajı yanıtlaya basıyoruz arkadaşlar. Ardından diyoruz ki e, telefon şey e, hesabımın silinmesine istiyorum. Tek tekrardan girdiğimde onay ver, onay tekrar girdiğim girmek istediğimde tekrardan girmek istediğimde S M S ile giriş yapabilirim yazıyoruz. Arkadaşlar altına da telefon numarasını yazıyoruz. Telefon numarası. Başında alan kodu olması lazım. Ben burada bir tane telefon numarası yazacağım. Ama e, göstermeyeceğim size hangi hani şey olduğunu. Çünkü hani gizli kalmasını istiyorum. Evet arkadaşlar, telefon numarasını yazdıktan sonra göndere basıyoruz. Ardından e, göndere de bastıktan sonra size bir mail geliyor arkadaşlar. beş on dakika sonra. O beş on dakika sonra maili de hemen size göstereceğim. Bir beş on dakika daha geçsin. Evet arkadaşlar, ardından bir işte yirmi dakika yirmi beş dakika sonra falan böyle bir mail geliyor. Diyor işte merhaba, mesaj için teşekkür ederiz. WhatsApp hesabınız etkin, etkin, etkisiz hale getirildi. Yeni bir telefon veya sim aynı numarasıyla aldığınızda işte falan filan hani tekrar doğrulayabilirsiniz diyor. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Biz hesabı kapattık ama bu kişi yine e, yapabiliyor arkadaşlar. Yani geri açabiliyor hesabı. Şimdi ben istediğim kadar kapatayım, böyle hesabı kapatayım ama adam gidip kod atıp kapatabilir. Şimdi arkadaşlar hesabı kapattık gördüğünüz gibi. İkinci bir yöntem olan ikinci bir yönteme geçeceğiz. Diğer yönteme geçeceğiz. O yüzden şimdi telefona geçiyoruz arkadaşlar. Hadi telefona geçelim. Evet arkadaşlar, herhangi bir kullanmadığımız e, ikinci bir WhatsApp olur ya da WhatsApp Business olur, fark etmez. Kullanmadığımız bir WhatsApp'a giriyoruz ve bu kısma geliyoruz arkadaşlar. Numarasını kapattırmak istediğimiz kişinin numarasını buraya yazıyoruz. Hani bu ne demek oluyor? Biz buraya numarayı yazacağız, full ko- kod göndereceğiz. Şimdi adamın WhatsApp numarası kapandı mı? Bu adam tekrar kod göndermek istediği zaman e, gönderemeyecek. Anladınız mı bak şimdi? Ben şimdi buraya numarasını yazıyorum. Yazdım numarayı arkadaşlar. Onaylıyorum, evet, geçiyorum, düzenliyorum. Tabi buraları sansürleyeceğim ben, hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi adamın kod gitti, tamam mı? Şimdi kod gitti. Şimdi bir dakika bekliyoruz. Bir dakika bekle. Evet arkadaşlar, şimdi bir dakika geçtikten sonra yapacağımız şey şu. Tekrar S M S yolla diyoruz. Tamam mı? Tekrar S M S yolluyoruz. Bu, bu zaman bir iki dakika bekleyin diyor. Burayı sallıyoruz arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi hemen hepsi düşüyor. Az önce iki dakikaydı, şimdi bir dakikaya düştü. Ardından tekrardan kod yazıyorum. Ve bir dakika bekle diyor. Şimdi bir dakika beklemek yerine şimdi aşağıda elli saniye bekleyeceğiz.
Ben size olayı daha basit anlatacağım yani. Şimdi bunu hani bir iki üç beş dakika burada uğraşıyorsunuz. beş dakika değil aslında. üç dört dakika falan uğraşıyorsunuz en fazla. üç dört dakika uğraşıyorsunuz. Gerisi basit. Hani yapılır yani. Sıkıntı değil onlar. Bir yirmi saniye daha bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir daha, daha yukarıda bir dakika olmadan direkt beni ara diyoruz. Bak hemen beni ara diyoruz hiç beklemeden. Tak, bu kod hemen açılıyor. Aşağıdaki de iki saat sonra ara diyor. Tekrar S M S yollamak istiyor. Yol sallıyorum böyle. Bak ardından bir dakika işareti verdi ya arkadaşlar. Şu an bir dakika beklemek zorunda. S M S geliyor. Şimdi geldi S M S, bak şimdi S M S geldi arkadaşa. Şimdi tekrardan hani bir dakika beklemeden buraya kod yazabilirim artık. Anladınız mı? Bak yedi saat arkadaşa. Şimdi tekrardan hani bir dakika beklemeden buraya kod yazabilirim artık. Anladınız mı? Bak yedi saat sonra S M S gönder diyor. Şimdi be, e, S M S'i buga sokuyoruz. Telefonu buga sokuyoruz. Adam kod gönderemiyor bir daha. Bir kırk altı saniye daha bekliyoruz. Şimdi aslında burada yaptığımız şey hesap kapatma değil. Hesabı zaten kapattık. Şimdi hesabı kapattık ama bir daha girmemesini istediğimiz için bu taktiği yapıyoruz. Şimdi siz diyebilirsiniz ben sadece kapatmak istiyorum diyebilirsiniz. Sonra tekrar açsın diyebilirsiniz. O yüzden şimdi videoyu kapatıp çıkabilirsiniz videodan. İşte hiç sıkıntı yok. Ama ben hiç girmemesini isteyen kişiler için çekiyorum burayı arkadaşlar. Hani kapattıktan sonra bir daha buradan kod gönderip spamlatıp adamın bir daha kod gönderememesini sağlıyoruz burada. O yüzden de bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Tekrardan beni ara diyorum. Ardından elli dokuz dakika işareti veriyor. Şimdi beni, beni arayı da buga sokacağım arkadaşlar birazdan. Şu an full adamı arıyorlar. S M S geliyor. Adam bunun tabi farkında ama şu an adam WhatsApp'ına giremiyor. Tekrardan beni ara yapıyoruz arkadaşlar. Heh. Şimdi böylelikle arkadaşlar adam şimdi tekrardan kod gönderemeyeceği için, hatta şurayı da bir biz buga sokalım. Bakalım. Aynen. Arkadaşlar şimdi böyle yaptıktan sonra adam bir saat boyunca giremeyecek. Siz elli sekiz, elli sekiz dakika sonra tekrardan buraya kod isteyeceksiniz. üç saat, beş saat, iki gün, beş gün, on gün diye diye arkadaşlar böyle hep buga sokacaksınız. Adam hiç giremeyecek. Bunu yapacağınız şey işte mesela bir saat sonra tekrar girersiniz. Bu sefer beş saat hatası verir. beş saat sonra tekrar girersiniz yirmi dört saat hatası verir. yirmi dört saat sonra tekrar girersiniz bir hafta falan verir. Hani sizin böyle onu sürdürmenize bağlı o şey. Hani bazen çok yaptığımı WhatsApp hesabı kapanıyor. Hani kapanıyor, kapatılıyor, siliniyor falan. Tekrar açması için mail gönderiyor falan. Uzun iş. Uğraşırım diyorsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani ben sadece bunu göstereyim dedim size. Ee, şimdi istiyorsanız bakalım adam telefon numarasını mesaj atalım. Bakalım kaç tik ya da çift tik mi kapanmış mı, adam şu an hesapta mı diye bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi adamın WhatsApp hesabını kapattık. Bakalım mesajımız ilete gidiyor mu? İletiliyor mu? Sağ. Bak yazıyorum arkadaşlar. Hep tek tik. Çift tik olmuyor. Çünkü adamın şu an WhatsApp hesabı kapalı olduğu için e, adam şu an WhatsApp'ına giremiyor. O yüzden mesajı da iletilmiyor arkadaşlar. E, metot böyle arkadaşlar. Hani böyle yapıyoruz biz bunu. E, siz de böyle uğraşmak istiyorsanız, yapmak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz arkadaşlar tabi. Hani e, herhangi bir sorumluluk kabul etmiyorum tekrardan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü gerçekten desteğinize ihtiyacım var. Kanal kapandı biliyorsunuz. Ee, tekrardan o etkileşimi yakalamak istiyorum. O yüzden kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.